Merhabalar, Kuantum Hayat kanalıma hoş geldiniz. Bu kuantum düşünce sisteminde zaman kavramını ve özellikle anda kalmanın o sihirli gücünü konuşacağız. Hayatınızda sürekli aynı sorunları, aynı insanları, aynı döngüleri mi yaşıyorsunuz? İşte bunun cevabı zamanı algılama şeklimizde saklı. Hazırsanız bu büyüleyici yolculuğa başlayalım. Öncelikle şunu anlamamız lazım. Zaman sandığımız gibi geçmişten geleceğe uzanan düz bir çizgi değil. Aksine döngüsel bir akıştır. Tıpkı bir okul gibi hayat bize sürekli aynı dersleri, aynı senaryoları sunar. Ta ki biz o dersleri geçip mesajı aldığımız anda farkındalıkla o durumu dönüştürene kadar bu tekrarlar devam eder. Eğer sürekli aynı tip insanları hayatınıza çekiyorsanız ve benzer finansal sorunlarla karşılaşıyorsanız, evren size, yani evren dediğimize bakmayın, Yaradan'ın sisteminde yaşıyoruz. Bize burada öğrenmen gereken bir şeyler var diyor. İkinci önemli nokta ise geçmişle ilgili. Geçmiş aslında yaşanmış olaylardan çok bizim o olaylara yüklediğimiz anlamlardan ve duygulardan oluşuyor. Geçmişte yaşadığınız bir travmayı, bir hayal kırıklığını düşünün. Onu bugün zihninizde nasıl yorumluyorsunuz? İşte o yorum bugünkü enerjinizi doğrudan etkiliyor. Geçmişi farklı bir gözle yorumlamayı başardığınızda ona yüklediğiniz negatif enerjiyi serbest bırakabilirsiniz. Bu da şimdiki anın enerjisini anda değiştirip sizi özgürleştirir. Geçmişin esiri değil, onun bilgeliğini kullanan bir mimar olabilirsiniz. Peki ya gelecek? Gelecek uzakta bir yerde sizi bekleyen bilinmez bir diyar değil. Tam aksine gelecek şu anda, tam da bu anda yaratılıyor. Şimdiye yönlendirdiğiniz her düşünce, her duygu ve her niyet geleceğinize gönderdiğiniz bir tohum gibi. Eğer şu anda endişe ve korku enerjisi içinde bir tohum üretiyorsanız, gelecekte endişe ve korkuyu besleyen olayları hayatınıza çekiyorsunuz. Şu an farkındayız. Şu an şükran, sevgi ve umutla dolup taşıyorsanız geleceğiniz de bu pozitif enerjiyle şekillenecek. Geleceği kontrol etmenin tek yolu şimdiki anı bilinçli bir şekilde yönetmektir. Zihnimiz anda kaldığı zaman ne olur biliyor musunuz? Genişler, büyür. O kısacık anlar birleşip dakikalara, dakikalar birleşip saatlere, saatler de dopdolu bir ömre dönüşür. Sürekli geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin kaygıları arasında mekik dokuyan bir zihne sahip enerji tükenir. Anında potansiyel dibe vurur. Ama zihninizi şimdiki ana odakladığınızda bütün gücünüzü bir tek noktaya toplayabilirsiniz. İşte o zaman Yaratıcılığınız artacak, çözümler belirginleşecek, hayatın tadına gerçekten varacaksınız. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bilinç seviyeniz yükseldiğinde, yani yargılamadan tam bir farkındalık içinde anda olduğunuzda zaman adeta çökecek. Geçmişin ve geleceğin birer illüzyon olduğunu, tek gerçeğin şimdi olduğunu derinden anlarsanız işte o an sonsuz olasılıkların kapısını aralayacaksınız ve anda kalacaksınız. Tüm potansiyel gelecekler, tüm çözümler, tüm ihtimaller o anda mevcut. Siz seçiminizi yaparak o kapıdan içeri adım atacaksınız. Hayatınızın direksiyonunu ele almak istiyor musunuz? İşte bu basit ve bir o kadar da derin konu. Umarım bu bilgiler zamanla olan ilişkinizi ve anın gücünü fark etmeniz için size bir ilham vermiştir ve bu konularda derinlemesine konuşmak, yorumlarda bana katılmak istiyorsanız lütfen aşağıda ben de varım, andayım diye yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle ve anda kalın, hoşça kalın.